Of babaanne, of. Sen zarfı açtın mı?
Yırtıp attım.
Yani bin kilometre öteden bile eli kolu uzanıp bizi buluyor ha. Her fırsatta zehrini akıtıyor. Ama ben bunun hesabını soracağım ona.
Miran hayır. Gitmeyeceksin bir yere. Onun istediği de bu zaten. Benim canımı yakınca senin karşısına dikileceğini biliyor. Seni zayıf yerinden vurabilmek için de onu duyabileceğin kadar yakınında ol istiyor. Ona vereceğin en büyük ceza ondan uzak kalmak olur. Gitme.
Peki. Peki sen pişman mısın? Zarf açmadığın için.
Hayır. Pişman değilim ben. Onun kim olduğu, nerede olduğu, nasıl yaşadığı benim umurumda bile değil. Benim tek korkum var. Eğer babaannen o adamı bulmak için bu kadar uğraştıysa, onu hayatıma sokmak için de uğraşabilir Miran. Ben o zaman ne yapacağım bilmiyorum. Ben bundan korkuyorum bir tek.
Yok. Yok. Bu kadarını yapmaz. Bu kadar ileri gitmez herhalde.
Yapamaz mı? Yapmaz mı? Benim başıma gelenleri keyifle köşesinden seyrederken, seni intikam için ikna etmeye uğraşırken bile benim üveyliğimi biliyormuş babaannen. Kendi söyledi. Bunu yapabileceklerini ikimiz de biliyoruz Miran.
Reyyan. Sen merak etme, tamam mı? Ben seni üzecek hiçbir şeye izin vermeyeceğim.
Bu kadar büyük sözler verme. Çünkü babaannen intikam için beni de ailemi de sevdiklerimi de üzmenin bir yolunu mutlaka buluyor. Bulacak da.
Reyyan ben çabalıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Senin üzülmemen için, ailenin üzülmemesi için.
Miran, elinden gelen bundan fazlası. Bizim için, ailemiz için, sevdamız için. İntikamından vazgeçecek misin? İntikamından vazgeçecek misin?
Gel benimle.
Nereye?
Gidince görürsün.
Niye getirdin beni buraya?
Gidelim söyleyeceğim. Hadi.
Miran istemiyorum. Ben yüzünü bile görmek istemiyorum onun.
Reyyan, sen bana bir soru sordun değil mi? O sorunun cevabını onun da duymasını istiyorum. Tamam. Hadi.
Miran.
Yemekte hiçbir şey yemedin. Çorba getirdim.
Yok Esma, sen kendine hazırla ye. Benim iştahım yok, yemeyeceğim.
Ama öğlen de bir şey yemedin. Daha ilaçlarını içeceksin.
Yok Esma.
Miran. Reyyan hoş geldiniz.
Hayırdır? Bu sefer neyin hesabını sormaya geldin? Yanına karını da almışsın.
Reyyan bana bir soru sordu. Ben de cevabını karşında vermek istedim.
Ne sordu karın? Neyin cevabını verecekmişsin?
İntikamdan vazgeçip geçmeyeceğimi sordu.
Bunun cevabı zaten belli. De.
Mesele o değil. Mesele böyle bir soruyu hangi cesaretle sana soruyor? Anamla babam ne zaman mezarından çıkıp gelirse intikamımdan o zaman vazgeçerim dersin. Demedin.
Demedim. Neden biliyor musun? Çünkü ben intikamımdan vazgeçtim. İntikamımdan vazgeçtim.
Anlamadım.
Daha iyi anlaman için bir daha söyleyeyim. Ben intikamımdan vazgeçtim. Senin yalanlarına, iftiralarına, günahlarına ortak olmaktan vazgeçtim. Anladım ki benim Hazar Şadoğlu'ndan alacağım bir intikam yok. Benim için artık bu kirli oyun bitti.
Beni bu kaçıncı öldürüşün Miran? Diri diri kaçıncı mezara koyuşum?
Ben sana hiçbir şey yapmadım Azize Aslan Bey. Sen ne yaptıysan kendine yaptın.
Yapmadın he mi? Sen benim karşıma geçip nasıl intikamımdan vazgeçtim dersin? Eğer bana nefretinden bunu söylüyorsan o sadece benim intikamım değil. Senin de intikamın. Ben bir oğul verdim. Sen ananı babanı kaybettin. Yarın mahşerde onların karşısına geçip ne diyeceksin? Ha? Sevdama yenik düştüm. Düşmanımın kulu kölesi oldum diyeceksin. Utanmayacak mısın?
Ben senden başka kimsenin kulu kölesi olmadım. Senelerce gözüm kulağım kapalı inandım sana. Ne dediysen doğru dedim. Güvendim. Ama zaman benim haksız, senin de zalim olduğunu ortaya çıkardı.
Ben kimseyi öldürmedim. Zalimler senin etrafında. Sen düşmanların oyuncağı olmuşsun.
Yazıklar olsun. Sana verdiğim emekler haram olsun.
Keşke vermeseydin Azize Aslan Bey. Çünkü bütün emeklerim boşa gitti. Sen benden bir canavar yarattın. Ama sevdayı hesaba katmadın. Sen yalan bir intikamdan gerçek bir aşk yarattın. Teşekkür ederim.
Git buradan. Benim kanına ihanet eden bir torunum yok. Karını da al. Git.
Azize Hanım. Azize Hanım aç kapıyı. Aç kapıyı.
Demek vazgeçtin ha? Demek vazgeçtin Miran Şado. Demek kendi kanına kurşun sıkmak zor geldi.
Ne oldu?
Bitti mi gerçekten? Bitti mi intikam, bitti mi?
Bitti. Biliyorum çok büyük yanlışlar yaptım. Ama artık bitti.
Bundan sonra hayatımın geri kalanını sana ve mutluluğumuza adayacağım. İnşallah evlatlarımıza, en önemlisi aşkımıza. Bitti.
Babama götür beni. Babama gidelim.
Tamam, gidelim. Sen nereye istersen gideriz. Ne yapmak istersen yaparız. Yeter ki mutlu ol Reyyan. Yeter ki yanımda ol. Benimle ol.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.